Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi çalışmalar. Ee, M E B'in çalışma sorularından olasılıkla ilgili ikinci kısmı çözüyoruz. Daha önceki videoda bununla ilgili sorular çözmüştük. Şu an ikinci videodayız ve on sekiz soruda kalmıştı. Buradan devam edelim. Aşağıdaki modeli verilen otoparkın A, B, C, D olarak isimlendirilen her bölümünde birden on altıya kadar numaralandırılmış park yerleri bulunmaktadır diyor. Ee, sabah bu otoparka aracını park eden Burhan diyor, akşam aracını almaya geldiğinde sadece park yeri numarasının bir asal sayı olduğunu hatırlamaktadır diyor. Buna göre Burhan'ın arabasının park etmiş olabileceği kaç farklı olası yer vardır? Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Öncelikle şu A bölümüne bakalım. A bölümünde kaç tane asal sayı var bakalım. Şimdi burada bir iki var. Bu sıra çift olduğu için başka asal sayımız yok. Çünkü ikiden başka çift asal sayı yok. Bu sıra tek olduğu için şöyle üç asal, beş asal, yedi asal, şöyle on bir asal ve on üç asal. Bakın bu sırada kaç tane asal oldu sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. A bölümünde altı tane yer varmış asal sayı olarak. Peki B bölümüne baktığımızda B de aynı arkadaşlar. Sadece görüntüsü farklı. Bu defa numaralar aşağıdan başlamış. Yine burada o zaman burada da altı tane asal sayımız vardır. Şimdi C'ye geldiğimizde bu da aynı şekilde arkadaşlar. Bu da altı tane asal sayımız var. Çünkü hepsi aynı. Sadece görüntüsü farklı. Şuraya baktığımız zaman bu da altı tane vardır diyor. Peki toplamda kaç tane olası durum var? Bakın her birinden altı tane olduğu için altı, on iki, on sekiz, yirmi dört. Toplamda yirmi dört tane olası durum vardır diyoruz. Cevabımız da C seçeneği olacaktır. Şimdi arkadaşlar bir sonraki soruya geçiyoruz. on dokuzuncu soru. Şimdi sorumuzda şöyle diyor. birden kırk sekize kadar numaralandırılmış ebatları aynı olan tahta bloklar yandaki gibi her sırada üçer tane olacak şekilde üst üste dizilerek bir yapı oluşmuştur diyor. Daha sonra bu yapının her sırasında aşağıdaki kurallara göre bir blok çekilecektir. Şimdi burada iki tane e, özellikten bahsetmiş. Bir diyor bloğun üzerinde yazılan sayı tam kare ise onu çekeceksin diyor. İkincisinde diyor ki o sırada o sırada üzerinden yazılan sayı tam kare olan bir blok yoksa, yani tam kare değilse yine de bir blok çekeceksin. Yani tam kare olmasa bile yine çekmek zorundasın diyor. Buna göre bu yapıdan çekilen bloklar arasında rastgele seçilecek bir blokun üzerinde yazan sayının tam kare olma olasılığı. Şimdi arkadaşlar öncelikle tam karelere bakalım. Bakın bir. Tam kare nedir? Önce bir hatırlayalım. Tam kare neydi? Bir sayının karesi şeklinde yazılan sayılar. bir. birin karesi. Şimdi iki de arkadaşlar ikinin karesi dört. Şöyle üçün karesi dokuz. dördün karesi on altı. beşin karesi yirmi beş. Şöyle altının karesi otuz altı. yedinin karesi kırk dokuz diyor. Bu da olmuyor. O zaman bizden istenen durum sayısını bulduk. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. Toplam durum sayısı kaç taneymiş? altı tanedir diyor. Peki tüm olası durum sayılarda şöyle yapacağız. Şimdi ne demişti bize? Her E, sıradan bir tane çekmemiz lazım. Yani tam kare olsa da çekeceğiz. Tam kare olmasa da çekeceğiz. O zaman her sıradan bir tane çekiyoruz. Yani o zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. O zaman her sıradan bir tane çekersek yani on altı tane durumumuz var. Toplam durum sayısı da on altı tanedir. O zaman bu ikisini sadeleştirirsek altı ile on altıyı sadeleştirirsek ikiye bölsek şuradan üç, ikiye bölsek sekiz. Cevabımız ne olacak? üç bölü sekiz yani D seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, şimdi yirminci soruya geçiyoruz. Şimdi yirminci sorumuz şöyle diyor. Luna Park'a giden Uğur oyuncaklara binmek için Luna Park'ın işletmesinin iki T L sattığı kartlardan bir tane alıp bu karta para yüklenmesi gerektiğini öğrenir. O zaman şöyle diyeceğiz. Bir kart parası vardır. Bunu ödememiz lazım. Bu da kaç T L'ymiş? Bu da iki T L'dir diyoruz. Bu işletme her karta yapılan dokuz T L yükleme iki T L'de hediye yükleme yapmaktadır. O zaman şöyle desek, mesela bir defa dokuz T L yüklesek kendileri de iki T L yükleniyor, yüklüyor ve o zaman on bir T L kartımızda para olmuş olur. Bunu da yazdık şuraya. Şimdi gişe görevlisine yirmi T L verip para üstü almayan Uğur aldı kartta yukarıdaki fiyat listesinde verilen oyuncaklardan bazılarına birer defa biner. Şimdi burada şu yirmi T L'yi kullanalım arkadaşlar. Şimdi yirmi T L verip para üstü almıyor. Şimdi öncelikle yirmi T L'den şöyle iki T L düşeceğiz. Bu iki T L nedir arkadaşlar? Bu iki T L neydi? Kart parası. O zaman şuraya ne yazalım? Şu kart parasını düşmemiz lazım. Düştüğümüz zaman kaç T L'si kalıyor? on sekiz T L. Şunu yana alalım. on sekiz T L parası kaldı. Şuraya gelsin şu. Buradan on sekiz T L arkadaşlar. Şunu da silelim. Bir daha yazayım oraya. Evet, şuradan on sekiz T L parası kaldı diyoruz. Peki burada ne demişti? Her dokuz T L iki T L hediye veriyor. O zaman şöyle desek, on sekiz T L parası var ya, şu dokuz bir yüklese dokuz bir yüklese on sekiz T L yapıyor. Ve iki T L de kendileri para yüklüyordu ve toplamda her defasında şöyle on bir on bir parası olur ve toplamda kaç T L parası olacaktır? Kartında yirmi iki T L parası olacaktır diyeceğiz. Şimdi bu parasını kullanarak arkadaşlar hangilerini kullanabilir? Buna göre diyor ki aşağıdakilerden hangisi Uğur'un binmiş olabileceği oyuncakları gösteren olası durumlardan biri değildir. Şimdi A şıkkından başlayalım. Şimdi dönme dolap ne kadardı? dokuz T L. Çarpışan araba yedi T L idi ve atlı karınca da beş T L idi. Şöyle toplarsak beş, yedi, on iki, dokuz da kaç yapıyor? yirmi bir T L. Bakın parası buna yetiyor arkadaşlar. Paramız şuydu. O zaman A şıkkı olabilir. B'ye geldik. Tren diyor sekiz T L dedik. Dönme dolap da dokuz T L idi ve atlı karınca da beş T L idi. Bunu topladığımızda bu da arkadaşlar sekiz, dokuz da on yedi, beş daha yirmi iki T L yapıyor. Buna parası da yetiyor. Şimdi C'ye geldiğimizde trene sekiz T L diyeceğiz. Ve çarpışan arabaya yedi T L diyoruz. Ve atlı karıncaya da beş T L diyoruz. Topladığımızda yirmi T L, buna da parası yetiyor. Şimdi son olarak D seçeneğe geldiğimizde çarpışan arabaya ne demiştik? yedi T L. Dönme dolaba dokuz T L demiştik. Ve tren de arkadaşlar sekiz T L'ydi. Şunları topladığımızda yedi, dokuz daha on altı, sekiz daha yirmi dört T L yapıyor. Bakın bizim paramız yirmi iki T L'ydi ama burada tutan tutar yirmi altı T L olduğu için, yirmi dört T L olduğu için bura paramız yetmez. Böyle bir olası durum olmaz diyoruz. Cevabımız da D seçeneği olacaktır. Evet, yirmi birinci soruya geçiyoruz. Şimdi sorumuz şöyle diyor. Bir kursta piyano ve keman dersi alan öğrenciler arasından birer kişi, birer kişi seçilerek piyano ve keman dinletisi yapılacaktır. İki dersi de alan öğrencilerin bulunmadığı, yani iki dersi alan öğrenci yok yani. Şuna dikkat edelim. E, bu kursta piyano dersi alanların listesindeki öğrenciler birden on beşe kadar. O zaman yazalım şöyle piyano diyelim. Buradaki liste birden on beşe kadar. Keman dersi alan öğrenciler de birden yirmiye kadar. Şurası da keman yazalım arkadaşlar. Burası da birden yirmiye kadar numaralandırılmıştır. Seçilecek olan kişilerin sıra numaraları birbirinden farklı. Bakın şurası önemli arkadaşlar. Birbirinden farklı tam kare. O halde piyanoda tam kare olan sayılar nedir? birin karesi bir, ikinin karesi dört, üçün karesi dört, üçün karesi de dokuz dedik. Kemanda arkadaşlar birin karesi bir, ikinin karesi dört, üçün karesi dört, üçün karesi dokuz, dördün karesi kaç yaptı? on altı dedik. Ee, ve buna göre kaç farklı olası durum vardı? Şimdi burada ne diyor? Her birinden birer kişi seçilerek hem piyano hem keman dinletisi yapılacaksa şöyle diyelim. Şimdi arkadaşlar şu rengi değiştir başlayalım. Mesela piyanodan birinci sıradaki öğrenci aldığımızda buradan biri alamayız. Çünkü birbirinden farklı diyor. Sıra numarası birbirinden farklı dediği için biri alamıyoruz. O zaman dördü alabiliriz. Piyanodan bir numarayla e, kemandan dokuzu alabiliriz. bir ile on altı alabiliriz. Aynı şekilde piyanodan dördü aldık diyelim. Kemandan biri alacağız. dördü aldık. dördü alamıyoruz çünkü farklı numara dediği için. dört ile dokuzu alacağız. dört ile on altıyı almamız lazım. Devam ediyoruz. Piyanodan dokuzu aldığımızda kemandan biri alabiliriz. dokuza dördü alabiliriz. dokuza dokuz olmaz çünkü sıra numaraları aynı olmayacaktı. dokuza on altı alıyoruz. Bakın kaç durum var? üç buradan, üç de buradan, üç de buradan. Toplamda yazalım üstüne üç tane şuradan, üç tane de burada arkadaşlar, üç tane de burada. O zaman toplam olası durum sayısı kaç yapıyor? Bu da dokuz tane yapacaktır diyor. Cevabımız da D seçeneği olacaktır. yirmi ikinci soruya geçiyoruz.
Şimdi yirmi ikinci sorumuzda şöyle diyor. Aşağıda E B A T V'nin yayın yaptığı kanal numaralarının dijital platformda göre dağılımı verilmiştir. Şöyle T R T E B A, ilkokul, ortaokul ve lise, şöyle alt beş tane platform vermiş. Aşağıda E B A T V'de beş gün boyunca saat dokuz buçukta başlayan tüm derslerin dağılımı vermiştir. Bu saatte diğer sınıflara ait ders yayını yapılmamaktadır diyor. Bu ders programına göre beş gün boyunca dersleri takip eden Zeynep en çok izlediği ders matematiktir. Şimdi arkadaşlar buradan hareketle en çok izlediği ders matematiktir. Bunu kullanmamız gerekir. Zeynep diyor platformlardan birini rastgele seçip dersleri beş gün boyunca o platformdaki kanaldan takip etmiştir. Buna göre Zeynep'in takip ettiği kanalın çift, numarasının çift sayı olma olasılığı. Şimdi Zeynep en çok ne izliyormuş? En çok matematiği izliyor. Diyelim ki Zeynep şöyle lise öğrencisi olsaydı. Bakalım matematikten şöyle iki ders var. Şöyle pazartesi ve çarşamba. Ondan sonra fizikte arkadaşlar perşembe, cuma var. İki ders. Bak iki tane fizik var. İki tane matematik var. O zaman eşit sayıda izlemiş olur. O zaman lise öğrencisi değildir. O zaman T R T lise, T R T E B A liseyi eliyoruz. Orası gitti. Şimdi ortaokul öğrencisi olsa matematik bakın bir ders, iki ders var. Şimdi fene bakıyoruz. Aynı zamanda iki ders de fen var. Yani fen sayılarıyla matematik sayıları eşit olduğu için en çok matematik izlemiş olmaz. Eşit sayıda oluyor. O zaman ortaokul öğrencisi de değil. Ortaokulu eledik. Şimdi ilkokula geliyoruz. Bak matematik dersi kaç saat var? üç saat, üç gün var. Perşembe ve Cuma da birer ders Türkçe ve hayat bilgisi var. O zaman demek ki en çok izlediği ders matematik ise Zeynep neymiş? O zaman ilkokul öğrencisidir. Yani şuradan seçmemiz lazım. Peki toplamda e, izlediği kanalın çift numara olması. Şimdi bakıyoruz dört yüz on çift ve yüz altı çift. O zaman istenen durum sayısı iki. Tüm durum sayısı arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş tane olduğu için iki bölü beş diyeceğiz. Cevabımız da C seçeneği olması gerekir. yirmi üçüncü soruya geçiyoruz. Şöyle sorumuzu okuduğumuzda diyor sosyal kulüplere öğrenci seçmek isteyen bir öğretmen öğrencilerin katılmak istedikleri sosyal kulübü sorup istediklerine göre isimlerini daha önce de hazırladığı bir karta yazmıştır. Ee, bu kartın öğretmen ve öğrencilerin isimlerini yazdıktan sonra, diyor ki öğretmen öğrencilerin isimlerini yazdıktan sonra oluşan görüntüsü aşağıda verilmiştir. Şu an ismi yazılı olan öğrenciler var. Şurada göründüğü gibi. Bu karta boş bırakılan yerlere sınıftaki diğer öğrencilerin isimleri tek tek yazıldığında boş yer kalmıyor. Demek ki e, burada boş yerler kalmayacaksa sonra da yazacağımız öğrenci sayıları buralara yazacağız. Öğretmen sınıftaki diğer öğrenciler hangi sosyal kulübe katılacağını kurayla belirlemeye karar verir. Bunun için her sosyal kulübün ismini o kartta sosyal kulüp için ayrılan sütuna boş olan Boş kalan hücre sayısı kadar kağıda tek tek yazıp tüm kağıtları boş bir kutuya atıyor. O zaman biz şöyle yapacağız. Boş kalan hücre sayısı demek, biz demek ki tüm olası durumları nereden bulacağız? Ee, bu boş olan yerlerden bulmamız lazım arkadaşlar. Şimdi bulalım. Burada bir, iki, üç tane burada var. iki tane boş yerimiz burada var. dört tane burada var. iki tane burada var. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. beş tane de burada var. O zaman tüm olası durumları şuradan hesaplayalım. Çünkü burada şunu demişti. üç, iki daha beş diyoruz. beş de burada on, on altı. Tüm olası durum sayısı kaç taneymiş? on altı tane dedik. Bunu bulduk. Daha sonra öğretmen karta ismi yazılı olmayan öğrenciler sırasıyla kutudan rastgele bir kağıt seçerek hangi sosyal kulübe katılacaklarını belirler diyor. Bu şekilde kutudan kağıdı ilk çeken Okan'ın tiyatro kulübüne katılma olasılığı. Şimdi tiyatro kulübü neredeydi? Şuradaydı. Tiyatroya katılma olasılığı, yani dört tane boş yer var. Yani bu dördünden biri olabilir. İstenen durumda arkadaşlar şöyle yazalım. İstenen durumda dört tanedir. O zaman ne diyeceğiz? dört bölü istenen durum bölü tüm olası durum on altı idi. Sadeleştirdiğimizde o da bir bölü dört olacak. Cevabımız da D seçeneği olur. yirmi dördüncü sorudayız. Şöyle sorumuzu okuyalım. İnsanların diyor ki düşünme biçimleri üzerinde araştırma araştırmalarıyla düşünmeyi öğretme konusunda öncülük yapan De Bono insanlara yaygın altı düşünce biçimini kullandığını belirtmektedir diyor. Mesela kırmızı şapka duygusal, beyaz tarafsız, siyah kötümser, mavi serinkanlı ve sarı iyimser, yeşil şapka da yenilikçi diyor arkadaşlar. Şimdi sınıf mevcutları birbirine eşit olan, şimdi arkadaşlar burası önemli. Sınıf mevcutları birbirine eşit olan A, B, C, D, E, F sınıflarındaki her öğrencinin, her öğrenciden kendi düşünme biçimi temsil eden en uygun şap, şapkayı seçmeleri istenmiş ve her öğrenci kendine uygun olduğunu düşündüğü bir şapkayı seçmiştir. Aşağıda her bir şapkayı seçen öğrenci sayıları verilmiştir. Ee, şimdi baktığımız zaman burada şunu diyor. Her öğrenci kendi düşünme biçimi seçen bir şapka almış ve tüm şubelerdeki öğrenciler, mesela kırmızıyı takan yirmi yedi tane öğrenci var ama bu yirmi yedi öğrenci sadece D sınıfına ait değil. Tüm sınıflardan yirmi yedi tane öğrenci kırmızı, yirmi altı tane de arkadaşlar beyaz, yirmi dokuz tane siyah, otuz iki tane mavi ve yirmi beş tane sarı ve yirmi üç tane de yeşil. Bunları topladığımızda yüz altmış iki yapıyor. Arkadaşlar yüz altmış iki bulduktan sonra altı tane sınıfımız var. Her birinde eşit öğrenci olduğuna göre şunu da altıya böldüğümüzde, şöyle altıya böldüğümüzde her sınıfta kaç öğrenci olacak? Her sınıfta yirmi yedi öğrenci vardı diyoruz. Peki biz D sınıfı için yapıyorsak arkadaşlar şuraya yazalım. O zaman D sınıfında kaç öğrenci vardır? yirmi yedi kişi vardır diyoruz. Ondan sonra şöyle bunların baş harflerini yazayım üstüne.
Ona göre soru devam edelim. Şimdi kırmızıya, kırmızı arkadaşlar duygusal dediği için D yazdık. Beyaz da arkadaşlar tarafsız için T yazdık. Siyah da kötümser olduğu için şöyle K yazdık. Mavi serin kanlı olduğu için S yazdık. Sarı şapka iyimser olduğu için I yazdık ve yeşil şapka yenilikçi olduğu için Y yazdık. Bakın şuradan devam ediyoruz. D sınıfında seçilen bir öğrenci iyimser düşünmeye sahip olma olası. O zaman iyimser bölü D sınıfın tamamı yirmi yedi kişiydi. Bu da bir bölü üç olacaksa şöyle içler dışlar çarpımı yaptığımızda iyimser öğrenci olan kaç tane öğrenci var? dokuz tane öğrenci var. O zaman biz D sınıfından iyimser olan dokuz tane öğrenci bulduk. Sonra diyor ki D sınıfında tarafsız yani T, kötümser K dedik artı serin kanlı S dedik. Düşünce şapkalı seçenlerin toplam sayısı yenilikçi yani Y dedik. Bunun üç katına eşittir. O zaman biz şu Y'ye arkadaşlar X desek şu üçünün toplamı kaç olacaktı? Buralarda üç X olması gerekir. Peki bunları da bulduk. Buna göre ki duygusalı seçen öğrenci sayısı kaç olabilir? Şimdi biz D sınıfı toplam öğrenci sayılarını seçelim. Şimdi arkadaşlar şöyle diyelim. Duygusal D dedik. Şuradaki sırayı bozmadan. Ondan sonra ne diyeceğiz? T dedik, artı K dedik, artı S dedik, artı Y dedik ve artı arkadaşlar I dedik. Ve toplamda yirmi yedi kişi olacak. Bakın biz iyimseri zaten dokuz kişi bulmuştuk. Şurası dokuz kişiydi. Artı biz Y'ye ne demiştik arkadaşlar? Yeşil olan yani yenilikçi sayısına X demiştik. Şu üçünün toplamı da zaten şurada söylemiştim. Burada üç x olduğunu görmüştük. Ve artı duygusal diyoruz. Şimdi bunu düzenlersek D artı dört x dokuzu karşı eşittir yirmi yedi zaten. dokuzu karşı attığımızda kaç kalıyor? on sekiz kalıyor. Şimdi bundan sonra yapacağımız şey arkadaşlar değer vermektir. Şimdi mesela x'e bir desek dört kere bir dört yapıyor. Duygusal o zaman on dört kişi yapıyor. Şuraya on dördü aşağı yazalım. bir desek dört, buraya on dört dedik. Bakın duygusal on dört diye seçeneklerde yok. iki desek ikiye dört sekiz, buraya on kalıyor. Bu da seçeneklerde yok. üç desek üç x'e üç kere dört on iki, buraya kaç kalıyor? altı. Bak seçeneklerde altı olduğu için hangisi olabilir diyor. O zaman cevabımız ne olacak? D seçeneği olması gerekir. Evet, yirmi beşinci soruya geçiyoruz. yirmi beşinci sorumuz şöyle. Bir içecek makinesi tüm içeceklerin farklı bir numara verilmiştir diyor. Bu makinede istenen içecek numarası tuşlanarak alınmaktadır diyor. Şimdi arkadaşlar buna göre diyor ki bu makineden bir içecek Almak isteyen Erdem iki tane asal çarpanı, Ayşe ise üç tane asal çarpanı olan bir numarayı tuşlamıştır. Buna göre Erdem ve Ayşe'nin makineden aldıkları içecekler için kaç farklı olası durum vardır? Şimdi şöyle yapalım. Önce asal sayılarımızı yazalım. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, şöyle yirmi üç, şöyle yirmi dokuz diye devam etsin. Şimdi arkadaşlar mesela on bir asal zaten. Bunun zaten bir tane asal çarpanı var. on ikiye baktığımız zaman on iki mesela hem ikiye bölünüyor hem üçe bölünüyor. Başka bölünmüş sayı olmadığı için iki tane asal çarpanı var diyeceğiz. Mesela on üç asal olduğu için bir tane. on dört hem ikiye bölünüyor hem yediye bölündüğü için iki tane asal çarpanı var. yirmi bir üçe bölünür ve yediye bölündüğü için iki tane asal çarpanı var. yirmi bir iki ve on bire bölündüğü için iki tane asal çarpanı var. yirmi üç zaten asal olduğu için bir tane asal çarpanı var. yirmi dört ikiye bölünüyor ve üçe bölündüğü için iki tane asal çarpanı var. otuz bir zaten asal olduğu için bir tane. otuz iki sadece ikiye bölündüğü için bir tane asal çarpanı var. otuz üç üçe ve on bire bölündüğü için iki tane asal çarpanı var. otuz dört iki ve on yedi olduğu için iki tane asal çarpanı. kırk bir asal olduğu için bir tane. kırk iki arkadaşlar hem ikiye bölünüyor hem üçe bölünüyor hem yediye bölündüğü için üç tane. kırk üç asal olduğu için bir tane. kırk dört iki ve on bire bölündüğü için iki tane diyoruz. elli bir üç ile on yediye bölündüğü için iki tane arkadaşlar. elli iki iki ile on üçe bölündüğü için iki tanedir diyoruz. elli üç de asal olduğu için bir tane. elli dört de burada hem ikiye hem üçe bölündüğü için iki tanedir diyoruz. Şimdi arkadaşlar diyor ki Erdem iki tane. Şimdi iki tane asal çarpanı olanları seçelim. Bakın kaç tane var? Şöyle bir, iki, şöyle üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Demek Erdem'in iki tane asal çarpanı olan kaç tane durum vardır? on bir tane. Şimdi Ayşe'de üç tane diyordu. üç tane olan zaten bir tane var arkadaşlar. Buradan da bir tane vardır diyoruz. Peki Erdem ve Ayşe'nin makineden aldıkları içeceklerle ilgili kaç farklı olası durum vardır? Onu da nasıl hesaplayacağız? Tek tek hesaplarsak şöyle diyeceğiz. Mesela e, Erdem diyelim ki gazoz aldı. Çünkü on iki gazozla göster. iki tane asal çarpanı var. Şöyle bir tane için göstereyim. iki aldığı zaman e, yani on iki numarayı kullandığında iki tane asal çarpanı var. Ayşe zaten tek vardı. kırk iki kullanacak. Aynı şekilde Erdem diyelim ki on dört numarayı kullandığında Ayşe yine kırk iki kullanacak. İşte Erdem yirmi biri kullandığında bu kırk iki. Bu bunu tek tek saydığımızda kaç tane olası durum oluyor? on bir tane olası durum olduğunu görüyor. Ya da kısacası bu tür sorularda on bir çarpı bir dediğimizde bu da on bir tane olduğunu da söyleyebiliriz. Cevabımız da C seçeneği olacaktır. Şimdi son soruya geliyoruz. yirmi altıncı sorudayız.
Sorumuz da şöyle diyor. on kişilik bir arkadaş grubu bir kafeye gidiyor. Her biri aşağıdaki menüde fiyatları yazan içiyle birer tane sipariş ediyor. Ve siparişleri yüz on altı T L tutuyor. on kişiden dördü meyve suyu. O zaman meyve suyu içen kaç kişidir? Şöyle yazalım. dört kişi meyve suyu. iki kişi limonata. Şuradan da iki kişi şuraya yazalım. iki kişi limonata. bir kişi de gazoz. Şöyle bir kişi de gazoz dedik. Diğerleri de soda ve ayran içmiştir. Tüm içecekler için özdeş bardaklar servis yapan garson boş bardakları toplarken birini kırmıştır diyor. Şimdi arkadaşlar biz buraya boş verelim. Bunu daha sonra okuyacağız. Şimdi normalde on kişiyiz. Bakın toplamda on, on kişi olmamız lazımdı. Şuraya bakalım. dört, iki daha altı, bir daha yedi. Şuraya kadar olan kısım kaç kişi şu an? yedi kişi. O halde şurada bulmadığımız iki kişi iki yerde buradan da üç kişi gelmesi lazım. Şurası üç kişi olacak ama bire iki mi ikiye bir mi onu bilmiyoruz. Ama toplam ödediğimiz para yüz on altı T L, bunu biliyoruz. Şimdi hesaplayalım. Şimdi arkadaşlar limonata iki kişi içmişti. O zaman iki çarpı on beş diyeceğiz. Şu rengi değiştirelim. Siyah yapalım. Limonata içen iki kişiydi. iki çarpı on beş T L'den kaç T L ödemiş olduk? otuz T L. E, meyve suyu dört kişiydi. Tanesi on iki T L'ydi. O zaman dört çarpı on iki dediğimizde buradan kırk sekiz T L ödeme yaparız. Gazoz içen bir kişiydi ve bu da on T L olduğu için bir çarpı ondan on T L diyoruz. Peki burayı toplayalım. Burası kaç yapıyor? Şuraya topladığımızda burası seksen sekiz T L yapıyor. Toplam ödediğimiz para yüz on altı T L olduğuna göre yüz on altıdan seksen sekizi çıkaralım. Şuradan sekiz kaldı. Buradan kaç kaldı? yirmi sekiz T L. Demek ki şurada yazacağımız üç kişiden de yirmi sekiz T L alınması lazım. Peki şöyle diyelim. Acaba şöyle olabilir mi? Mesela soda içen bir kişi olsa, ayran içen iki kişi olsa arkadaşlar bir hesaplayalım. Bir kişi buradan kaç T L öder? sekiz T L soda parası. iki kişi ayran içse iki kere ondan yirmi T L'de onlar öder ve toplamda bakın kaç T L yapıyor? yirmi sekiz T L yapıyor. O zaman verdiğimiz sayılar doğru sayılardı. Şimdi geriye gelelim. Diyor ki bardaklardan birini kırmıştır. Tamam. Buna göre garsonun kırdığı bardağın ayran içilmiş olma olasılığı. O zaman istenen durum ayran. Kaç kişi ayran içmişti? iki kişi. Toplamda burada kişimiz sayımız on taneydi. iki bölü on diyeceğiz. Sadeleştirdiğimizde cevabımız bir bölü beş olması gerekir. Şimdi arkadaşlar bu da bitti. Ee, sorularımız Sorularımız bitti arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.